yirmi sekiz Aralık Cumartesi astrolojik haritanın bize gösterdiği bilgilerle gökyüzü hareketlerinin burçlar üzerindeki etkilerini yorumlamak üzere videomuza başlayabiliriz. Bugün gökyüzünde Mars, Şiron, Jüpiter, Uranüs ve Kuzey Düğüm retro hareketleri etkisini sürdürürken Merkür-Uranüs arasındaki yüz otuz beşlik açı düşünce yapımızda ani değişiklikler, beklenmedik haberler ve iletişimde keskin bir enerjiye işaret edecek. Venüs-Uranüs kare açısı ise ilişkilerde özgürlük arayışı, ani kararlar ve beklenmedik gelişmelere neden olabilir. Ayın Yay burcundaki seyri ise macera isteği ve iyimserlik ve özgürlük ihtiyacını ön plana çıkaracak. İşte bu enerjilerin etkili olduğu bugünü detaylı bir şekilde burçlar üzerine incelemeye başlayabiliriz. Merkür-Uranüs yüz otuz beşlik açısı, bu açı beklenmedik e, iletişimde değişimleri ve orijinal fikirleri tetikleyebilir ancak acele kararlar almak ve keskin tepkilerden kaçınılması gerekecek. Venüs-Uranüs kare açısı ise ilişkilerde özgürlük arayışını artırabildiği gibi ani ayrılıklar, yeni başlangıçlar ya da sıra dışı çekimleri gündeme getirebilir. Maddi konularda da risk almayı teşvik eden bir enerji yaratır. Ayın Yay burcundaki seyri ise iyimserlik, özgürlük arayışı ve yeni deneyimlere açıklık getirecek. Duygularınızı daha açık ve dürüst bir şekilde ifade etme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Koç burcu, beklenmedik haberler ve ani fikir değişiklikleri gündeminize gelebilir. Sabırsız davranmaktan kaçının bugün. İlişkilerinizde özgürlük ihtiyacı artabilir. Maddi risklerden de uzak durmalısınız. Ayrıca seyahat, eğitim veya kişisel gelişimle ilgili konulara yönelmek isteyebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar enerjinizi olumlu yönde arttırmaya çalışın. Boğa burcu, maddi konularda beklenmedik bir fırsat ya da zorlukla karşılaşabilirsiniz. Yeni fikirlere açık olmanız gerekir bugün. İlişkilerde ani değişimler veya beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Esneklik önemli olacaktır bugün. Ayrıca maddi konularda daha iyimser bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Manevi açıdan da destekleneceksiniz bu yönde. İkizler Burcu, İletişim ve fikir alışverişlerinde beklenmedik gelişmeler yaşanabilir bugün için. Esnek kalmaya çalışın. İş hayatınızda ya da günlük rutinlerinizde değişimler olabilir. Yeniliklere açık olun. Ayrıca ilişkilerde açık ve samimi bir tutum sergileyebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak için de harika bir zaman dilimi olduğunu söyleyebiliriz.
Yengeç Burcu, kariyerinizde veya özel hayatınızda beklenmedik haberlerle karşılaşabilirsiniz. Tepki verirken kontrollü olmaya çalışın. Romantik ilişkilerde ya da çocuklarla ilgili beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu konulara karşı da sakin kalmaya çalışın. Ayrıca günlük işlerinize daha özgür ve maceracı bir yaklaşım sergilemek isteyebilirsiniz. Son olarak sağlığınıza bugün dikkatli olun. Aslan Burcu, eğitim, seyahat veya hukuki konularda şaşırtıcı gelişmeler yaşanabilir. Alternatif planlar hazırlamakta fayda var bu önümüzdeki günler için. Aile içindeki ilişkilerde sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Ayrıca evle ilgili olan planlarınızı yeniden gözden geçirmekte fayda olacak. Aşk hayatınızda ve e, yaratıcı projelerinizde daha cesur ve özgüvenli de hissedebilirsiniz atacağınız adımlara karşı. Başak Burcu, maddi kaynaklarınızla ilgili ani gelişmeler olabilir. Detaylara odaklanarak hareket etmek size fayda sağlayacaktır. Yakın çevrenizde ilişkilerde sıra dışı olaylar gündeme gelebilir. Tepki verirken sakin kalmakta yarar olacak. Ailevi meselelerde ise çözüm odaklı ve açık fikirli bir tavır sergilemelisiniz. Yanı sıra evde değişim yapmak gibi bir düşünce artık hayatınıza girebilir. Terazi Burcu, İlişkilerinizde sürpriz kararlar alabilir ya da şaşırtıcı haberler e, gündeminize gelebilir. Dengeyi korumakta fayda olacak. Ayrıca maddi konularda risk almanızı gerektirecek durumlar oluşabilir. Siz harcamalarınızda dikkatli olmaya çalışın. Yakın çevrenizle ise iletişimde iyimser ve pozitif bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Yeni fikirler ilham verici olabilir. Akrep Burcu, günlük işlerinizde veya iş arkadaşlarınızla ilgili beklenmedik bir değişim yaşayabilirsiniz. Planlarınızda esneklik katmak bu yönde sizin lehinize olacaktır. İlişkilerinizde ise özgürlük ihtiyacınız artabilir ve partnerinizle de empati kurmaya çalışmakta fayda bulacaksınız. Maddi konularda ise özgürlük arayışınız artabilir. Yeni kazanç fırsatlarına açık olmalısınız. Yay burcu, yaratıcı projelerde ve aşk hayatınızda ani değişiklikler gündeminize girebilir. İç dünyanızda özgürleşme ve değişim ihtiyacı yoğun olarak hissedilebilir. Duygularınızı gözlemlemek bu dönem için sizin lehinize olacaktır. Kendi burcunuzdaki gerçekleşecek olan bu ayın seyri ise özgüveninizi daha da arttıracaktır. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak için ilham bulabilirsiniz. Sadece bu ilhamı hayata geçirmek konusunda acelecilikten kaçınmalısınız.
Oğlak Burcu, ailevi meselelerde sürpriz haberler ya da değişiklikler gündeme gelebilir. Duygusal tepki vermemeye çalışın. Sosyal çevrenizdeki ilişkilerde ani kopuşlar ya da yeni bağlantılar gündeme gelebilir. Dengeli hareket etmekte fayda göreceksiniz. İç dünyanızda ise yenilikçi ve özgürleşme arzusu hissedebilirsiniz. Manevi gelişim ön planda olacaktır. Kova Burcu, yakın çevrenizle iletişimde sıra dışı konular gündeme gelebilir. Yeniliklere açık olmalı ve acele karar vermekten kaçınmalısınız. Kariyerinizde ise beklenmedik fırsatlar ya da zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle bugün yeniliklere mümkün olduğu kadar açık olun. Sosyal çevrenizde ise farklı insanlarla tanışabilirsiniz. Hatta yeni grup aktivitelerine katılmanız da söz konusu olabilir. Balık Burcu, maddi konularda beklenmedik harcamalar ya da gelirler söz konusu olacaktır. Stratejik davranmaya çalışmakta fayda olacak. Ayrıca eğitim, seyahat veya manevi konularda ani gelişmeler yaşanabilir. Esnek bir tutum sergilemeniz gerekecek. Kariyerinizde ise olumlu gelişmeler yaşanabilir. Yeni projelerle ilgili fırsatlar gündeminize düşebilir. Bugünü genel olarak yorumlamak, değerlendirmek ve tavsiye vermek gerekirse Merkür-Uranüs'ün arasındaki oluşacak olan yüzde otuz beşlik açıda iletişimde dikkatli olmanız, ani kararlar almaktan kaçınmanız ve detaylara önem vermeniz gerekecek. Ayrıca Venüs'ün Uranüs'le olan karesinde ise ilişkilerde özgürlük isteğinizi dengelemeniz, empati kurarak sorunları çözmeye çalışmanız kısa vadede fayda gösterecektir sizlere. Ayın Yay burcundaki seyri ise yeni deneyimlere açık olmanız gerektiğini, iyimserliğinizi koruyarak hayatınıza farklı bir enerji katabileceğiniz yönünde size destek sağlayacaktır. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, beğenip, kaydedip, yorum yapıp ya da paylaştığınız için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olsun bugün. Hoşça kalın.